35 yaşındaki Merve Aydın, pandemi döneminde ikinci kez anne olunca buhrana girdi. Çocukluk yeteneğini hatırlayıp hamurun terapi yönünü keşfeden Aydın, ekşi mayalı ekmek yaparak hem hayallerine kavuştu hem de kendi işinin patronu oldu. 9 yıl önce bankacılığı bırakıp ev hanımlığına yönelen Aydın, pandemiyle birlikte mutfağa adım attı. Dokunarak terapi bulduğu hamurdan doğan ekmekler kısa sürede büyük ilgi gördü. Sosyal medya üzerinden markasını tanıtan Aydın, restoran ve kafelerle işbirlikleri yapmaya başladı. Sağlıklı, doğal ve uzun süre tokluk sağlayan ekşi mayalı ekmekleriyle büyük bir müşteri kitlesine ulaşan Merve Aydın, şimdi ise milli hedeflerle ilerliyor. Onun için en büyük kazanç, ekmeğin hayallerini yeniden canlandırması ve hayatına sağlık, huzur ve mutluluk katması oldu.
Ben aslında bankacıyım. 9 sene önce mesleği bıraktım. Yöneticilik yaparken anne oldum ve bu mesleği yapamayacağımı karar verdim. Şu anda da aktif olarak ekşi mayalı ekmek ve sağlıklı ekmekler yapıyorum. Pandemide tekrar anne oldum ve böyle bir buhrana girdi herkes, ben dahil. O buhrandan çıkış amacıyla bir şeylere yönelmem gerekiyordu ve ekmeğe yöneldim. Hamurun terapi yönünü keşfettim. Dokunmak, onu yapmak çok iyi geldi ve buna devam ettim. Yaptıkça insanlar ekmeklerimi çok beğendi. Bir baktım işler bu raddeye geldi. Tamamen doğal unlarla ekşi mayalı ekmekler tamamı. Glisemik endeksi düşük, insan sağlığına faydalı, sindirimi kolay, uzun süre tokluk sağlayan ekmekler. Ekmeklerin yapısı bozulmadığı için böyle kof bir yapısı yoktur. Sert dokuda, uzun süre dayanıklı, bayatlamayan ekmeklerdir. Ben sosyal medya üzerinden tanıtım yapıyorum. Müşterilerim yazıyorlar bana oradan. Sipariş üzerine çalışıyorum. Elimde ekmek olmaz benim. Kişiye özel, mayasına kadar kişiye özel yaparım.